Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah'ın selam bereketi üzerinize olsun. Bugün ben ekmek aşının tarifini vereceğim. Bunlar ta babaannelerimizden kalma. Babaannemizin annelerinden kalma bu tarif. Arkadaşlar iki tane yuka ekmeğim var, kızarttım İyice. Bir baş soğanım var, bir diş sarımsağım var. Üzerine yoğurdun yüzünden yaktığım kaymağım var. Bir yemek kaşığı salçam var. Domates salçası kullanacağım. Bir yemek kaşığı tereyağım var. Şimdi bunu da ocağa alayım. Ocakta önce bunları yakacağım. Göz kararı su koyacağım. Bir tatlı kaşığı pul biberim var. Tuz da göz kararı arkadaşlar. Şimdi ben ocağımı yakayım. Aşama aşama göstereceğim. Soğanımı atacağım. Eridi yağım. Soğanımı hafif kızartacağım. Bir sarımsak. Onu da soğan gibi iri iri böyle doğrayacağım. Pişe gelecek arkadaşlar. Şöyle. Bu hazır. Salçamı da koyacağım. Bir yemek kaşığı salçam. Domates salçası. Buna biber salçası olmaz. Şöyle bir kaşık da dolu dolu pul biber. Kavruldu arkadaşlar. Böyle göz kararı suyumu da kattım. Tuzumu da atacağım. Göz kararı. Arkadaşlar şimdi ekmeğimi içine koyacağım.
Pişince hemen olur arkadaşlar, tez olur. Azıcık kaynadı mıydı? Üzerine kaymağını yakacağım. Az pişsin. Arkadaşlar ben şimdi servis tabağına aldım. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Lezzeti de harika. Ben üzerine kaymağını yakacağım. Benim kaymağım da yandı yüzüne. Erittim. Zaten yaktım, hazırladıydım. Mis gibi koktu. Şöyle kenarlarına da pul biber gezdireceğim. Şöyle açılacak. Arkadaşlar hazır, çok güzel oldu, lezzetli oldu. Yiyenlere şimdiden deneyip de yiyenlere afiyet olsun. Hoşça kalınız. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Abone olursanız arkadaşlar sevinirim.